Tokatlı Eğitim Gönüllüleri Derneği olarak bugün bir araya geldik. Eğitimi konuşalım dedik, eğitimcileri konuşalım dedik, özünde Tokat'ı konuşalım dedik, Tokat'a gitmek gerek dedik. En önemlisi teşhis ortak ama tedavide değişik alternatifleri de dinleyelim dedik. Özetle Sayın Yönetmenim şunlar söylendi. Tokatlar olarak bir araya gelemiyoruz, çoğunluğu sağlayamıyoruz, bir bölünmüşlük var. Hani biz amip değiliz ki bölünerek çoğalalım diyoruz ama maalesef federasyon, konfederasyon, STK anlamında, dernekçilik anlamında düğün cenaze dernekçiliği yapıyoruz ve bu bizim etkili ve yetkili olmamızın önüne geçiyor. Bu nedenle dedik yeni bir oluşuma gidelim ve artık eğitimlerin paradigmasını da değiştirelim, aileye eğilelim, çocuk eğitimine eğilelim, dünyadaki gelişmelere eğilelim, yapay zekayı konuşalım. Bir araya gelip yiyip içip gidip kahvaltı yapıp sadece iki pilava kaşık atıp gitmeyelim dedik. Toplantıların ilkini de bu şekilde tertip ettik. Bundan sonra da istişare kurulu olarak bir araya geleceğiz. Birlikte, beraber, bir ve beraber neler yaparız bunu konuşacağız.